Gelişmeydi. Efendim detaylar var. Anıl Yağcı bizi bekliyor. Çünkü uzunca bir süredir yerinden takip ediyor Anıl bütün gelişmeleri. Bir Anıl'a bakalım, kulak verelim. Çok önemli bir gelişme. Çalışmalar sonuç verdi, tekne bulundu. Neler aktaracaksın Anıl?
Van Gölü'nde 27 Haziran'da batan mültecilerle, daha doğrusu düzensiz göçmenlerle dolu olan teknenin arama çalışmaları sonuç verdi. Tekne kısa bir süre önce Van Gölü'ndeki yeri tespit edildi. Şu anda tekneye ulaşmak için arama kurtarma ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Belirtmiştik dün haberlerimizde Milli Savunma Bakanlığı'na ait sualtı arama kurtarma timleri gelmişti. İstanbul'dan Van'a gelmişti. İşte o tim bu sabah saatlerinde saat 8.30 sularında çalışmalara başladı. 6 kişilik bir ekipte, yanlarında da yine su altı görüntüleme cihazları vardı. Uzaktan kumandayla kontrol edilebilen cihazlardı bunlar. İşte o ekibin yaptığı çalışmalar sonrasında belirttiğim gibi Van Gölü'nde düzensiz göçmenlerle dolu olan teknenin yeri tespit edildi. Fakat tekne henüz su yüzüne çıkarılmış değil. Şu anda dalgıçlar, özel eğitimli dalgıçlar teknenin bulunduğu yere dalış yaparak hem teknenin içinde kaç kişi olduğunu belirlemeye çalışıyorlar, hem de teknenin nasıl bir şekilde su üstüne çıkarılacağını da belirlemeye çalışıyorlar. 27 Haziran'da batmıştı düzensiz göçmenlerle dolu olan tekne. Şu ana kadar 13 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Çevreden aldığımız bilgilere göre, daha doğrusu tekneden tek sağ çıkan Medeni Akbaş'ın ifadesine göre de 60'tan fazla düzensiz göçmen vardı teknenin içinde. Şu ana kadar 13 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Dolayısıyla daha onlarca kişinin Van Gölü'nün dibinde olduğu tahmin ediliyor. Olayla ilgili de 5 kişi şu ana kadar tutuklanmıştı.